Herkese merhabalar arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Evet arkadaşlar, şimdi ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın.